Ya bu nasıl sene ulan? Şimdi götümüzün dibindeki Çernobil'in tekrar patlama ihtimali varmış. Ya biz Küçük Emrah gibi ülkeyiz ya. Sezercik gibi ülkeyiz. Kendi başımıza yemin edeyim virüsle mücadele ediyoruz. Kimseye bir şey yapmıyoruz. Hep bizi buluyor, biri virüs getirir. Biri nükleer santral patlatır götümüzün dibinde. Ya vallahi devlet büyükleri açın TEDAŞ, MEDAŞ, BOTAŞ, SİKTAŞ ne varsa patlatın hepsini ya. Uçsunlar havaya ya. Yeter, bu neymiş bu kadar ya. Güzel kardeşim, bu Çernobil'i daha önce patlattınız. Karadeniz'de bir dünya insan hasta oldu sizin yüzünüzden. Demek ki bu içine sıçtığımın şeyi patlayan bir şey yani. Bu demek ki patlıyor bu. Bu patlayan bir şey demek ki. E buna neden önlem almıyorsunuz ya? Gelmişsiniz götümüzün dibine kurmuşsunuz Çernobil'i Karadeniz'in hemen kıyısında mısır patlatır gibi canınız sıkıldığında patlatıyorsunuz. Kalk git öteki tarafa kur. Ülkenin diğer tarafına kurun onu. Patlatıp duruyorsunuz. Yeni gelin gibi düdüklü tencere patlatıyor sanki bana. 10 gündür yanıyormuş Çernobil'in etrafı. E söndür amına kodumu, itfaiyen yok mu senin? Su tut sönsün ya. Ya bir kere siz kuzey ülkesisiniz abi, siz soğuksunuz ya. Siz nasıl becerebildiniz? Demek ki Adana Madana sizde olsa siz gezegeni havaya uçuracağınız amına koyayım demek ki. Ya Adana'da yeri geliyor 50 derece oluyor hava. İnsanlar asfaltta yumurta pişiriyor, hiçbir şey yok. Eksi 10 derecede nasıl becerdiniz yakmaya ya koca memleketi? Ne yaptınız oğlum? Hıdrellez bayramını mı kutladınız? Ateşin üstünden atlarken sıçradı mı? Ne oldu? Benzinle mi yıkandınız? Ne yaptınız? Doğru bir tane kardeşim. Bakamıyorsan içine tükürdüğümün şeyine çek fişi kapansın. Ört üstünü örtüyle. Ne ulan bu 50 senede bir havai fişek patlatır gibi Çernobil patlatıyorsunuz? Mecbur muyuz biz?